Knidoslu Teo. Teo özel olduğunu söylerdi hep. Özel değildi ama çevresindekileri, hatta bazen kendini de öyle olduğuna inandıracak kadar kurnazdı. İyi bir anlatıcıydı. Hikayelerini ilginç detaylarla süsler, dinleyicinin hikayenin doğruluğunu sorgulamasına izin vermezdi. Öyle şeyler anlatıyordu ki bazen antik Yunan şehir devletlerinde bile garipsenecek tecrübeler, hikayeler. Mesela doğumu. Teo, Knidos'un yanındaki Helenistik dönemde inşa edilmiş tiyatroda doğduğunu iddia ediyordu. Hayır, gerekirse kuliste doğururum diye yemin etmiş bir tiyatrocu değilmiş annesi. Tiyatroyla pek alakası da yokmuş zaten. Aslında niyeti ebe yardımıyla evde doğurmakmış ama birden bastıran sancıları ve ipi kopan sandaleti yüzünden Teo'yu tek başına basamaklarında soluklanmak üzere içine girdiği antik tiyatroda doğurmak zorunda kalmış. Teo'ya göre sıra dışı bir insan olacağı o günden belliymiş. Göklere merakının ortaya çıkması içinse ergenliğe girmesi gerekmişti. Göğe aşıktı. Belki de Teo'yu özel kılabilecek tek şey evrendeki ama özellikle göklerdeki düzene olan aşkıydı. Derin bir his. Acizlikten alınan haz. Bu aşk neyle kıyaslanabilirdi ki? Kadınlara karşı hissedilenler bunun yakınından bile geçemez diye anlatırdı hep soranlara. Karşı cins ne ki? Yalan söylüyordu tabii. Biri hariç diye başlasa cümleye neyse. Yalan söylüyordu işte. En yakın dostuna dahi anlatmadığı biri vardı. Göklere olan aşkını kirletmemek için bilinçaltına hapsetmeye çalıştığı bir kadın. Kalkedon'da görmüştü onu. Kalkedon dedi sessizce. Sonra sırasıyla Kalkedon'da yediği mırlanı ve mırlanı kapmaya çalışan tek gözlü kediyi getirdi aklına o kadını unutmak için. Göklere olan aşkı bunu gerektirirdi. Unuttu da. Knidos'a yolu düşen her Egeli çıplak ve dehşetli göğe bakıp acizliğini anlardı belki. Ama Teo'nun hisleri bir başkaydı. Her akşamüstü Knidos'un en yüksek tepesine çıkar, tek tek tüm yıldızların belirmesini beklerdi. Altair, Arcturus, Vega, Deneb. Hepsinin nerede olduğunu, ne zaman zuhur edeceklerini ezbere bilirdi. Hava kapalıysa ki bu nadiren olurdu, maharetli zanaatkarların elinden çıkmış aletler yardımıyla gözlerdi onları. Her ne kadar büyüttüğü görüntüyü bozsalar da yıldızların varlığını hissetmek garip bir huzur verirdi Teo'ya.
Hayır, ne panteistti ne pagan. Yıldızlara da tapmazdı. Ama onları orada tutan güç Teo ile beraberdi. Onun sevgisiyle kuşanmaksa tarifsiz. Sükunet ve teslimiyet. O gece Teo gözlem yapmak için geç kalmıştı. Kalkedon'da gördüğü kadının hayali zihnini rahat bırakmamıştı yine. Ya da kadının hayalini kovmak için zihnine davet ettiği düşünceler yıldızları unutturmuştu Teo'ya. İşte gözlem yapacağı yere yetişmeye çalışırken dahi aklından çıkmıyordu onun hayali. Aslında dün gibi hatırlıyordu onu. Saçları için yaratılmış olmalıydı rüzgar. Sonra durdu Teo. Durmalıydı. Bu dizeler yavaşlatıyordu onu. Durdurmalıydı onları. Ürperdi. Uzun uzun yıldızların belirme anına şahit olamamaktan korktu. Çok korktu. Bazen söylediği gerçek hikayelere inanmazdı insanlar. O bile daha katlanılır bir histi buna kıyasla. Aksilik bu ya, o gün iyi bir gözlemin önündeki tek engel Teo'nun gecikmesi değildi. Hava da olabildiğine bulutluydu. Yine de göğe sevdalı kahramanımız bir kitapta zorluğun yanında kolaylığın olacağını okuduğu için ümidini koruyabiliyordu. Nitekim Teo elini hasır çantasına attı ve kasabaya gelen bir gezginden aldığı aleti göğe doğrulttu. Şimdi her şey biraz daha netti. Gerçekten de dedikleri kadar varmış dedi sevinçle. Kitabın dediği gibi zorluğun yanında kolaylık vardı. Muhakkak. O esnada arkasında birisinin olduğunu fark etti Teo. Soluk alışverişine bakılırsa koşmuş ve terli bir adamdı. Ses tonuna bakılırsa gerçek bir dost. Teoman abi, levrek son kaçı olur diyorlar. Levrek mi? Dedi Teo. Kafasını birkaç yüz metre kadar ilerideki dükkanına çevirmeden önce telefonundaki Skywatch uygulamasını kapadı. Gözlerini kısarak Teo'nun yeri yazılı levhanın altında bekleyen iki kodomana baktı. Her zamanki fiyatı çekseydin. Acımayın oğlum bunlara. Utanmasalar verisi ister bu herifler. Olta levrek bunlar deyin. Daha aşağısı kurtarmaz.